Alkoliko Madrid Ekürüler maçı ile birlikteyiz. İki takıma da başarılar dileriz şimdiden. Hızlı şekilde başladı maç. Alkoliko Madrid takımı ilk dakikalardan itibaren baskılı bir oyun oynayacak gibi görünüyor. Bakalım maçta neler olacak.
Geldim, gel.
Şimdi orada bir top kaybı. Defansın da müdahalesi, bir de şut geldi. Barış. Bu noktada bir top kaybı. Korner atışı Alkoliko Madrid takımının. İçeriye doğru doldurulan top, bir kafa. Ekürüler takımı için bir atak şansı. Çok güzel geçtiler rakip yarı alana ama o noktada bir top kaybı. Atak devam edecek onlar adına. Sağ kanada oynamak isterlerken bir top kaybı yaptılar. Tekrar içeriye doğru dolduruldu. Defans arkasına kaçtı. Pas bekledi ama şimdi onu içeriye doğru bir şut dışarıda. Defans arkasında bir top kaybı, şimdi 1-0 oluyor. Alkoliko Madrid ata. Ata çıkarlarken top kaybettiler. Tekrar bir atak şansı. Sol kanattan gelecekler. İçeriye doldurulan top. Dışarıda. Korner atışı kullanıldı. Kaleci için basit bir top. Ekürüler takımı için bir atak şansı tekrar. Sağ ayağını aldı. Bir şut defanstan döndü. Tehlike geçmiş değil.
Korner atışı kullanılacak şimdi. İçeriye doğru hiç kimsenin olmadığı bir noktaya gitti. Out. Şimdi bir Alkoliko Madrid hata. Bir faul beklentisi, oyun devam etti. Ekürler takımı için tekrar bir atak şansı. Defans arkasında mükemmel bir pas ama son dokunuş yapılamadı ve korner. Korner atışı kullanıldı ortaya doğru bir kafa. Ceza sahası içinde. Kendisi gitti oraya kadar. Geriye doğru pas Barış. Onun şutu dışarıda. Korner atışı kullanıldı. Ekürler takımı için bir kontra atak şansı ama faul. Hemen kullanılacak faul atışı. Kaleye doğru bir şut. Mükemmel bir kurtarış. İkinci pozisyon tekrar kaleci. Maçta durum 1-0. Ekürler takımı Alkoliko Madrid karşısında 1-0 önde. Şimdi bir Ekürler hatası sağ kanattan. Ceza sahası içine doğru son dokunuş yapılamadı. Out. Alkoliko Madrid hata. Kaleye doğru bir şut dışarıda. Ekürler hata. Ama o noktada bir top kaybı. Aniden bir Alkoliko Madrid atağına dönüştü. Farklı şekilde dışarı çıkıyor top. Şimdi bir Ekürler hata çok güzel geçti rakibini. Pasını da verdi. Bir şut. Kaleci. Güzel bir kurtarış. Barış gelişine bir pas verdi. İleriye doğru doldurulan top. İçeriye doğru kaçtı Barış. Bir topuk pası düşündü ama geçmedi. Şimdi bir Ekürler hata. Köşeye bırakmak istedi ve 2-0 oluyor. Atılan son golden sonra durum 2-0 oldu. Alkoliko Madrid Ekürler karşısında 2-0 geride. Şimdi bir Alkoliko Madrid hata, korner. Korner atışı kullanıldı. Kaleden biraz uzaklaştı top. Doğrudan kaleciye geldi top. Şimdi 2'ye 1 pozisyon. Topu oradan çıkartmaya çalıştı ama olmadı. Barış. İçeriye doğru güzel bir kurtarış. Korner atışı kullanıldı. Tek hamlede aldı kaleci.
Ayağının dışıyla direkten döndü top. Hacı ortaya doğru pas. Mükemmel bir kurtarış. Atak devam edecekti ama bir top kaybı oldu orada. Kaleye doğru bir plase, elinden kaçırdı kaleci. 3-0 oluyor. İçeriye doğru bir top. Tekrar bir atak şansı Ekürler için, defans arkasında mükemmel bir pas. Kaleci çıktı kalesinden. 4-0 oluyor. Fark iyice büyüyor. İlk yarıda skor hızlı şekilde 4-0 oldu. Alkoliko Madrid hata. Defanstan seken top kalecide kaldı. Hemen bir atak başlattı. Ama orada bir faul var. Kale yakın bir mesafeden serbest vuruş kullanılacak. İçeriye doğru ceza sahası içinde sağına çekti. Bir şut şimdi, mükemmel bir kurtarış. Kaleye uzak bir noktadan serbest atış kullanılacak. Mükemmel bir şut, mükemmel bir kurtarış. Şimdi bir Ekürler hata. Geçmedi top, geçseydi kalede büyük tehlike olacaktı tekrar. Uzaklardan bir şut, mükemmel bir kurtarışla. Bir kez daha denediler şanslarını. Üçüncü pozisyon. İnanılmaz. Korner atışı kullanılacak hemen. Oyun devam etti, belli oynama beklentisi. Ekürler hata. Sağına çekti vurmak için. Açısını kaybetti iyice. Topu kaybetmedi ama gelişine bir vuruş şimdi kaleci iki hamlede. Serkan Ekürler atsa kaleye doğru bir şut. İkinci pozisyon dışarıda. Hacı kaleye doğru. Uzaklardan bir güzel kurtarış daha geldi. Atak devam edecek Alkoliko Madrid adına. Ters bir vuruş geldi orada. Maçta ikinci yarı ile tekrar birlikteyiz. İlk yarı Ekürler takımının attığı gollerle tamamlandı. Bakalım ikinci yarıda neler olacak. Tekrar bir Ekürler atağı. Sol kanattan kaleye doğru bir şut. Korner. Ekürler atağı. Sağına çekti.
Önü bomboş. Ceza sahası içine kadar girdi şut. Serkan'ın golü. Fark iyice büyüyor ikinci yarıda da. Hacı sağ kanattan içeriye doğru sokuldu. Kaleye doğru şutunu vurdu ama kornere çıktı top. Hızlı şekilde kullanıldı korner. Alkoliko Madrid tehlikesi geçmiş değil derken bir kontra atak şansı. Kalecinin üstünden aşırtılan top. Alkoliko Madrid atağı sağ kanattan. Gelişine bir vuruş dışarıda. Korner atışı kullanıldı. Son çizgiye kadar gitti top. Atak devam edecek Ekürler adına. Doğrudan dışarı gitti top. Sağ kanattan bir Alkoliko Madrid hata. Az farkla dışarı çıktı top. Bir geri pas kullanacak Alkoliko Madrid takımı. Barış topun başında. Kaleye doğru ve gol. Şimdi bir Ekürüler hata. Ceza sahası içine kaleci kurtardı. Alkoliko Madrid hata izleyeceğiz. O noktada bir top kaybı ama birebir bir mücadele. Out atışıyla oyun tekrar başladı. Çok güzel döndü. İkinci rakibini de geçti. Ceza sahası içine pasını verdi bir faul. Ekürüler hata. Ceza sahasında bir müdahale. Atak devam edecek onlar adına. Gelişine vurmaya çalıştı ama olmadı. Doğrudan dışarı çıktı top. Ekürüler hata. Bir vuruş şimdi defanstan döndü. Atak devam edecek. Sağ kanat olarak değişti atan yönü. İçeriye doğru bir pas şimdi ve bir gol daha. Alkoliko Madrid hata. Top aniden ayak değiştirdi. Bir kafa şimdi. Serkan o noktada içeriye çevirmek istedi ama korner atışı Ekürler takımının oldu. Atış yapıldı şimdi. Out. Alkoliko Madrid hata uzaklardan bir vuruş. Volkan kaleye doğru bir şut dışarıda. Ekürler hata kaleye doğru. Kaleci kurtardı.
Alkoliko Madrid adına bir atak şansı olacak. Hacı gelişine bir vuruş. Güzel bir kurtarış daha. Serkan ileriye doğru oynadı şimdi. Ekürler hata tekrar. Kaleye doğru. Bir gol daha geldi. Sağ kanattan geliyor Alkoliko Madrid. Bir türlü istediği hata yapamadılar. Korner atışı kullanacaklar şimdi. Paslaşılarak kullanıldı. İçeriye çevirmek istediler. Geçmedi. Ekürüler hata. Sağ kanata doğru. Alkoliko Madrid atağına dönüştü aniden. Kaleye doğru bir şut. Defanstan döndü. Ve korner atışı Alkoliko Madrid'in. Korner atışı kullanıldı. Şimdi bir Ekürüler hata izleyeceğiz. Serkan. Geçemedi rakibini, faul. Serbest atış kullanıldı paslaşılarak. Son anda kesti defans. Volkan önünde kaldı, top vuramadı. Tekrar önünde kaldı, bir şut dışarıda. Korner atışı kullanacak Alkoliko Madrid takımı Volkan'la. Defansın müdahalesi, bir kontra atak şansı Ekürüler takımı için. Biraz hızlı bir top. Out. Ekürüler hata. İkinci pozisyon. Korner atışı kullanıldı. Alkoliko Madrid hata olacaktı ama Serkan son anda dokundu topa. Ceza sahası içinde bir şut. Korner. Korner atışı kullanıldı. Volkan dokunamadı topa. Sol kanat olarak değişti atağın yönü. İçeriye çevirmek istedi topu ama kaleci aldı. Hemen bir atak başlayacak Ekürler adına. Kaleci çıktı. Güzel bir müdahale.
Atak devam ediyor. Güzel bir müdahale defanstan. Tekrar aldılar topu. Frikik atışı kullanılacak. Gerekli kontroller yapılıyor. Atış yapıldı. Paslaşılarak Serkan'la bir duvar pası denemesi. Sağ kanattan geliyor Alkoliko Madrid takımı. İçeriye doğru çevrildi. Son anda bir müdahale. Kaleye doğru bir plase. Dışarıda. Korner atışı kullanıldı. Çok güzel çekti önüne. İçeriye doğru pasını da verdi, bir şut, kaleci kurtardı. Şimdi bir kontra atak şansı Ekürüler takımı için. Defans arkasına çok güzel bir pas Serkan. Boş kaleye. Bir gol daha Ekürüler takımı adına. Ekürüler atar şimdi Serkan. Defans arkasına ikinci pozisyon, kaleci. Ekürüler atar şimdi sağ kanada doğru bir pas. Bir şut dışarıda. Ve maçta son düdük. Kazanan Ekürüler takımı oluyor. Tebrik ediyoruz.